Naber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün videomuzda yanımızda Özge yok. Çünkü Özge'yi bağlayamadım, balkondayım. Bugün ne yapacağız? Balkon yenileyeceğiz efendim. Evet, biliyorsunuz buranın kamyonları meşhur. Çok geçer kamyon, otobüs vesaire. Şimdi ne yapacağız? Önce şurada bir tane masamız var. Bu masayı sökeceğim. Brandayı değiştireceğim. Saksıları çiçek ekip saksıları takacağım. Çok güzel olacak be balkon. Şimdi gelin beraber balkonu şimdi boşaltalım. Şuradaki yağını bir biraz boşaltayım. Orada size gösterdiklerim falan var. Sizi tripod alayım. Geliyorum. Başta söylemeyi unutmuşum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda kanalla ilgili, bu videoyla ilgili görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bakın burada ne var? Geçenlerde ne buldum? Bunu isterseniz Özge ile bir gün bir deşeriz. Çocukluk oyuncaklarım. Bunlar Shell'den benzin alınca kuponla veriliyordu bak. Makam aracı Mercedes. Bunları bir gün isterseniz Özge ile açarız bir poşet. Buldum geçenlerde. Bodrum gibi bir yerden çıktı. Böyle ayırayım dedim. Uh-oh. Siz görmüyorsunuz ama ufak bir sorunumuz var. Burası yeni yıkanmıştı. Dün yıkadık. Masanın içinde su kalmış. Ayaklarımda tabii. Evet. Yerler su oldu biraz ama devam. Çok güzel bir masa ama çok büyük ve çok yer kaplıyor burada. Ayaklarını söküp bir yere dayayacağım. Ondan sonra şu yerleri tekrar temizlemem lazım. Yine kamyonlar, otobüsler geçiyor. Ayakları söktük. Ben masayı götüreyim. Masayı götüremiyorum. Yardım çağırayım. Taşıdım şeyi. Taşıdık yani. Bayağı uzun sürdü. Bunu parçaladık falan içeri götürmek için. İçeride yerleştirmek için. Şimdi şu fonu bilirsiniz. Çok eskimişti. Saksıları alalım. Şu saksılara çiçek ekeceğiz. Çiçek de aldım bugün. Karantinaya giriyoruz malum. Balkonu güzelleştirelim. Şu arka fon böyle tülermişti. Hatta çok kötü durumda yani artık. Bu zaten çarşaftı. Bir şey bulamadık. Geçen sene yine karantinadaydık. Onun için böyle çarşaftan yapmıştık. Bunun yerine balkon brandası satın aldık. Onu takacağız. Vidalayacağım ama bu sefer. Bağlamak yerine. Hemen içeri makas isteyeyim. Evet, makas da geldi. Şimdi şunu sökeceğim. Bunun yerine vidalayacağız onu. Ötekine. Kaç video bize eşlik etti. Bir sene küsür süredir. Burada bu. Hani böyle alternatif çözümler, eski çarşafları falan değerlendirmek mantıklı geliyor bana ama güneşten iyice soldu, bitti gitti yani. Brandayı alıp geliyorum. Şimdi bu sefer branda olarak böyle bir şey düşündük. Şöyle. Bunu kestirdik. Uçtan yuvarlak şekilde. Ama şeye karar veremedim ya. Şimdi bunun iç kısmına dönmeyecek bu. Güzel görünür mü görünmez mi bilemedim. Artık 15-20 gün sonra da olmadı iç kısma bir tane de alırız diye düşündüm. Şimdi ben bir kolonya molonya alayım yanıma, devam edeyim. Şöyle vida kutum var. Bunun için özel akıllı vidalar aldım, kalın. Bir de vidayı takmadan önce normal delik delmeme gerek yok da ufacık bir işaretleme yapacağım. Kaymasın, şaşmasın. Çok sağlam bir yerde yapmıyoruz çünkü işlemi.
Şimdilik böyle iki tane cırtla uyduruktan tutturdum. Tam kenarlara getirip ben bir annemi de çağırayım. Oraya kalın başlı akıllı vida çakacağım. Böylece pula mula da gerek kalmayacak. Rahat rahat yapacağız. Arkadaşlar akıllı vida birazcık sınıfta kaldı. Delemedi daha. Biraz kalın bir akıllı vida çünkü. Onun için önden bir azıcık delik açacağım. Evet, yine ufak bir sıkıntı var. Bu sefer de biraz uzun kestirmişiz. Onu da bir şekilde halledeceğiz işte. Varan bir. Bir vida kayboldu. İkinci vidamız da hayırlı olsun. Balkon demirimiz çok sağlammış arkadaşlar. Bugün sözde tam kapanmanın başladığı zamanlarda değiliz. Sözde tam kapanma diyorum çünkü bence sözde. Yani şu anda sokağa çıkma yasağı olan bir saatteyiz. Dışarıda fıldır fıldır araçlar geziyor. Hangisinin izni vardır, hangisinin izni yoktur. Hangisinin izni gerçekten gereklidir bilmiyorum.
Çok önemli bir şey söyle.
Heh.
Naber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Komiklikler, şakalar işte.
Aslında camdan çıkıp yapacaktım bunu ama cam koltuk sebebiyle açamadım.
Koltuğu biraz öne çeksek mi cam açılabilir.
O kadar üşendiler, üşenmişler işte. İkinci vidayı da kaybettik. Onları aşağıdan almak lazım aslında arabalar.
Lastikleri mi?
Ha. Güm güm ediyor lastikler.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Neden bu güzel görüntüyü dışarıdaki insanlar görüyor?
Bunu anneme söyledim ben. Bunu anneme söyledim, dedim ki içeri tarafa doğru da alalım. O da yok dedi.
Hayır, çevirme olarak değil. Ayrıyeten alırız. Buradan çeviremeyiz diye dedim.
Ayrıyeten de alayım dedim.
Takalım bakalım oluyorsa alalım dedim. Nasıl olsa devamı orada.
Yarın alan var.
Yarın gidip alacak mısın onu?
Alırım anneciğim onu diye
Alamadı.
Ya da buraya Yaşar işte.
Hemen gidip toplamak lazım. Kaç tane gitti?
Tamam.
3 tane gitti.
Ben gidip toplarım da. Peki karanlıkta onu bulmak biraz şanssız.
Ucum düştü. Kaç tane vida düştüğünü söyleyeyim mi? Oh, şimdi annem vidaları ve matkap ucunu almaya gidiyor. Sonra devam edeceğiz. Vidaları düşürmüştük. Sokağa çıkma kısıtlaması olmasına rağmen inmek zorunda kaldık. Çünkü araçlar park ediyor aşağıya. Araçların lastiklerine batmasın diye vidalar. Topladık vidalarımızı. Şimdi annem geliyor. 3 tane vida düşürmüştük. 3'ü de geliyor. 3 tane daha vida takılacak ve bitecek. Evet. Gün geçmiyordu ki Yaşar ev ahalisini toplamaya devam etmesin. Damat geldi.
İyi akşamlar diliyorum.
Bu arada niye aşağı bakıyor bu kamera bilmiyorum. Damat geldi. Annem zaten buradaydı. Ablam gelecekti ama gelmedi. Şimdi annem sen düzenliyorsun, damat beni tutuyor. Şimdi şöyle zincirleme. Damat beni tutacak, annem perdeyi tutacak, ben vidayı sıkacağım. Oo, anam.
Oo, damat çok becerikli.
Yok daha delmedim tam da yani yarım saatte açtığım delik boyutunun aynısını açtım çünkü kendimi güvende hissediyorum.
Ah doğru. <laughs> Kendini güvende hissediyorum.
Ay, İyi misin? Fark etti cidden değil mi?
Evet.
Damadın gelmesi.
Kaç tane kaldı?
2. Oh, damadın gelmesi cidden fark etti. Şimdi hemen azıcık yine deliyoruz sonra langırt diye giriyoruz. Elim yandı demin de biraz. Bak damadın farkı. Damatları sevin. Bu arada şu an ne yaptığımı göstermek size isterdim ama deliyorum işte oraya vida takıyorum ya. Damat çok fark ediyormuş değil mi? <laughs> Damat fark eder. Damat farkı. Damat farkı. Bitti.
Altları bağlıyoruz değil mi artık?
Altları bağlayacağız, cırtlayacağız. Evet. Vidaları taktım. Annem son cırtları takıyor. Altlardan cırtlıyoruz. Üstlerden vidaladık. Hiç vida kalmadı aşağıda. Kamyonlar, uçaklar, tırlar, kepçeler. Biliyorsunuz benim buranın bu geleceği bu. Yani böyle burası. Durum böyle. Çok uzun oldu video. Montajı zor olacak ama olsun. Ufak ufak cırtladık. Bence kesinlikle çok güzel olacak. Yarın da burayı vidalarız. Çiçekleri yarın mı ekelim? Gündüz gündüz çiçekleri yarın ekelim. Neyse vloga yarın devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet, vlogun ikinci gününden herkese selam. Bu arada sözde tam kapanma başladı. Bence sözde tam kapanma çünkü ben ona tam kapanma demiyorum. Şimdi annemle birlikte çiçekleri ekeceğiz. Şuraya asacağım saksıları. Bu saksıların içlerini bulmadık ama hala. Bunları nasıl bulacağız bilmiyorum. Saksıların destek ayakları var. Onlar kayıp. Bunları bulacağız bir şekilde. Şu tripodu bir açalım. Tutsana. Bu işler aslında Özge'nin işleri ya. Çiçek ekmek falan biz değil yani.
Çıkartayım mı çiçekleri?
Çıkart çıkart.
Merhaba.
Şimdi merhaba yok evet, ne haber?
Naber? Ben Yaşar'ın annesi. Öyle.
Öyle de var.
Şimdi önce azıcık toprak koyalım bence.
Evet şimdi şey söyleyeyim. Çiçekleri nereden aldık?
Migros.
Migros'tan aldık arkadaşlar. Güzeldi. Sera gibi bir yere gitmek gibi şansımız yoktu. Kapanma yaklaştığı dolayısıyla.
Şimdi ortaya bir tane papatya koyacağız. Bu ne?
Karanfil.
Karanfil değil mi? Yanlara iki tane karanfil.
Renkli karanfiller aldık. Bir de ortaya papatya aldık. Yine Migros'tan hepsi. Ve torf toprak aldık böyle. Saksılar zaten yıllardır burada. İlk defa çiçek görecekler. Ben esas bu saksıların destek ayaklarını nasıl bulacağız onu düşünüyorum.
Ya bulamayacağız.
Bulacağız. Evet siz annemle şu çiçekleri tamamlayın. Ben de gideyim şunların aparatlarını arayayım ya.
Bence bulamayacak. Şimdi buradan çok güzel açacaklar.
Toprağı bitirmeye uğraşıyorum artık. Esasında bu kadarı yeterli ama çok az bir toprak kaldı. Bu karanfiller ayrıca kokuluymuş. Çok güzel, mis gibi kokacaklar. Bence çok güzel oldu. Azıcık bastıralım sonra zaten.
Dostlar bulamayacak diyenler utansın. Aha buldum.
Aa.
Şu parçalar işte. Bunları böyle altına geçiriyorsunuz. Böylece arkasında bulduğu boş yere de kabloların olduğu kutudaymış.
Peki nereden buldun? Çok merak ettim.
Sen koymuşsun.
Ben koymamışımdır.
Kabloların olduğu metal kutu vardı ya. Sen düzenledin çünkü. Şey, şarj kablolarını falan koyduğumuz Coca-Cola kutusu var bir tane.
Ben düzenlemedim. Ablam düzenlemiştir.
Bunu başka türlü taşımaz mı?
Buralarda o aparatın bir tanesini getirmeyi unuttuğumu fark ediyorum. Ama getirdiğime eminim diye düşünüyorum ama aslında getirmemişim. Onu arayacağım biraz. Böyle montajda hızlandırırken azıcık özet geçiyorum size.
Evet. 855 saatlik bir aramanın sonunda diğer kaybolan parçayı da bulduk.
Burada da
Derken heh, aman iki parça da burada.
burada.
Şimdi bunları takacağız.
Saksıların yerlerine karar verdikten sonra saksıları vidalamaya karar veriyorum. Çünkü elimiz çarpabilir, düşebilir, aşağıda arabalar park ediyor. Bu işlemde siyah vida kullanacağım.
Evet. Şimdi pul takmak istemiyorum. Onun için umarım vida başları yeterli gelir. Gayet sağlam oldu bence. Şimdi öbür tarafa geçiyoruz. Vidanın delikten kaçması gibi bir sorun yaşayabildiğimiz için sadece böyle yaralıyorum azıcık. Yani sadece orada iz bırakıyorum aslında. Oh. Şimdi saksıları vidaladım da aynı zamanda alttan da tutuyorlar. Hani çok sağlam oldular. Bence kesinlikle zaten böyle yapılmalı. Çünkü aşağıda araçlar var, bir şeyler var. Ben size şimdi göstereyim.
Yarın sıcak süresi getir şimdi çiçekleri.
Evet, şimdi çiçeklerimiz de hazır. Artık şurası da şöyle oldu. Bunları böyle vidalamıştım dün. Evet, çiçekleri ektik annemle. Şu arkamızda görünüyor mu? Dur. Şurada. Ve şuradaki çiçekleri.
Evet, çiçeklerimiz artık çok güzel açacaklar.
Şimdi buraya bir de birkaç bir ekleme daha gelecek. Şu alt tarafa bir tel yapacağız. Çünkü biraz bir değişiklikler oluyor ailemizde.
Ben geliyorum aileye.
Onları da yakında görürsünüz. Hoş, güzel oluyor. Üçüncü günden devam ederiz. Görüşmek üzere. İkinci gün bitti.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Telife girmesin.
Yok girmez girmez ya. Benim sesim o kadar güzel değil. Evet, üçüncü gündeyiz. Üçüncü günde ne yapıyoruz? Damat da aldım yanıma.
Üçüncü günde halımızı getireceğiz.
Halıdan sonra başka ne var? İşte minderleri falan yerleştireceğiz. Artık yavaş yavaş şekilleniyor. Şimdi az önce de şuraya bir lamba aldık. Böyle daha güzel. Aha geldi bu da. Tamam, süper oldu.
Bizim yılbaşı ışıklarımız yok muydu?
Ne yapacağız? Pavyona mı çevireceğiz balkonu ya?
Hayır ya, şu şey otel.
Bakarız, deneriz bir şeyler ama yok yani öyle çok yılbaşı ışığı tarzında. Deri ledler var.
Olsun. Bir tane şuraya ışık takmanı rica etsem.
Deneriz, bakarız.
Özeldi.
Niye?
Neyse halı sereceğiz ya. Yarım saat konuştuk. Halı seriyoruz biz.
Şimdi halıyı
Sereceğiz. Halı.
Yaşar bunu bana bırakıp gitti.
Gören de 3 günlük bebek bıraktım sanacak.
128 metrekarelik halımızı da getirdik. Biraz ağır.
Bu halıyı bize getirmiyorlar yıkamadan.
Dön dön. Dön. Bugün başka ne yapacak? Buraya şimdi minderler gelecek. Onları taşıyacağız.
Hadi getirelim.
Ondan sonra şuraya çiti çekeceğim. O kolay. Şimdi Hacı abimle bir şuraya minderleri taşıyalım. Ya da Hacı abim taşısın, ben çekeyim. Bunlar balkon minderleri bizim. Hop. Şuraya. Minderler de bitti. Right. Burada böyle video çekerim ben ya. Şu an sesimi almıyordur muhtemelen ama TRS kabloyla ve kapalı şarkı. Şuraya da bir sünger yapmam lazım, evet. Kesinlikle katılıyorum. Şimdi üçüncü günde ne yaptık? Minderleri yerleştirdik az önce gördüğünüz işte. Şuraya birazdan şu çiti döşeyeceğim. Bundan kesip kesip döşeyeceğiz tabii, hepsini değil. Bir çizgi halinde keseceğiz birazdan. Onu da göreceksiniz. Ondan sonra çiçeklerimiz açmaya başladı bu arada ufak ufak. Güzel oluyorlar. Lamba gelir pazartesi salı günü. Zaten dün ham görüntüye baktım. 2,5 saat ham görüntü olmuş.
Montajın 7. saatindeyim.
Ve daha üçüncü gündeyiz. Balkon daha bitmedi. Şimdi şuraya masaya yerleştireceğim ama masaya yerleştirmeden önce şu telleri bitireyim istiyorum. Haydi tellere geçelim. Görüşürüz.
Evet. Güzel bir çekim yapmaya çalıştım bu sefer. Biraz uğraştım. Güzel bir işçilik çıkarttığımı düşünüyorum. Minik dostumuz artık buradan kaçamayacak. Yani kaçmaya çalışamayacak. Ya düşemeyecek falan diye düşünüyorum. Umarım güzel olmuştur. Evdekiler daha görmedi, o yüzden onları göstereceğim. Devam edelim. Bugün yapacak başka bir şey kalmadı sanırım. Ama yine bir açarım, böyle bir masaları falan koyduktan sonra tam bir gösteririm. Belki bugün bitiririz ya da lamba geldikten sonra bitiririz, emin değilim. Ona göre bir sonraki kamera açışımda görüşmek üzere. Üçüncü günde bugün görüşürüz. Evet. Çekiyorum. Kayıttayız.
Naber?
Ara abi giriş yapacak. Hayır.
Kadınlara öncelik verin.
Evet Arı Bey. Girişinizi bekliyoruz.
Naber? Ben Arı Tukay. Bugün yepyeni bir videoyla kanalımıza hoş geldiniz. Bugün balkonumuzda şu görmüş olduğunuz avizeyi çıkartıp yeni avizemizi takacağız. Bu arada küçük bir hatırlatmayla beraber sizden sonra yapacağım.
Naber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım.
Söyle.
Bir önceki videoda sevgili küçük eniştemle yaptığımız küçük atraksiyonları yepyeni bir kitapta yaptım. Balkonda tepişenler 5.99'lu fiyatıyla bütün süpermarketlerde.
Bu arada yeni bir video değiliz. Balkon yenilemesinin bugün kaçıncı günü?
8.
5. günü. Tamam. Şimdi kamerayı ben ablama devredeceğim.
Bir saniye. Yasal olarak bir şey söylemek istiyorum.
Söyle. Peki o boru anahtarın elinde ne işi var?
Bir de çığır çığır
<laughs> Bilmiyorum niye oldu bu.
Evet, ben kamerayı teslim ediyorum. Güzel de böyle bir rahat tutsun diye hand grip verdim eline.
Bugün ayrıca Hacı eniştenin doğum günü.
Ha evet, Hacı eniştenin doğum günü. Onun için doğum günü çocuğu olarak bugün ona açılış yaptık. Hacı enişte birazcık çekin.
31'e bastı.
Şu arkadaşı aldık. Hepsi buradan. Bunu ben size demiştim ki pazartesi salı gelir. Çünkü cuma akşam gece sipariş ettik. Bugün pazar.
Gece derken 6.30'da sipariş ettik ve saat 17'den sonra ertesi gün kargoda diyor. Otomatik olarak pazartesi kargolanacaktı.
Ve bugün pazar ve elimizde. Yaşasın hepsi burada.
Bizim kitabımız da en kısa zamanda kargoda olacak.
Hepsi burada olacak.
Aman Ali abi, ağzımızın tadı bozulmasın.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi Hacı abi şunu takacağız.
Aa, bu saatlerdir kayıp olan Clemens değil mi?
He ya, evde 8 kişi bu klemensi aradık. Evde 8 kişi değiliz ama. Ben göbeğim, ablam göbeği ve Ara abi ve annem aradık. Hepimizin aynı baktığı yerden çıktı ama annem bakınca çıktı. İşte ana şeyi. Neydi?
Yüreği.
Oh, otobüs geçiyor oh.
Bizim buralardan çok fazla otobüs geçmez.
Geçmez ne <laughs> sen gör. Hacı abi bizim eski videoları izlemiyor musun sen? Bu sene balkonu genişletiyoruz. Çünkü neden? YouTube'dan siz bize abone olacaksınız. Biz de bu balkonu genişletip para kazanacağız.
Abone olursanız bizim kitabın basımı da daha kolay olur. Abone olun. Olmaz.
Hacı annem yaksana bu ışığı. Bence oldu ya. Ne dersin? Işığın esas performansını tabii akşam göreceğiz ama bence aydınlatacak gibi. Siz ne diyorsunuz? Güzel oldu ama yani şık oldu. Aydınlatmasından ziyade.
Yes!
Bu kaç wattmış? 23 wattlık bir ampul vardı. Bence yeteri kadar aydınlatmıyordu ve şık durmuyordu. Şu an çok daha şık durdu. Bakalım nasıl olacak sonuç. O zaman haydi görüşürüz. Evet, kapanışla karşınızdayım. Kapanış çekmediğimi fark ettim. Montajda 12. saate falan girdik. 12-13 saat kadar oldu montajda. Uğraşıyorum hala. Özge de kapak fotoğrafı için bir yandan harıl harıl uğraşıyor. Şu an cumartesi gecesindeyiz. Siz video pazar günü izleyeceksiniz. Balkonumuz çok güzel oldu bence. Birazdan detay çekimlerine gireceğim zaten. Umarım siz de beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bu video hakkındaki görüşlerinizi, balkonda daha neler yapabiliriz hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet, videomuz bitti. Bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bu arada iki tane şey çıkacak şimdi. Video çıkacak. Onlara da bakabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.